Doğruya döndürdük kalplerimizi, Türkiye yüzyılı.
Artık yok yeter, sen de susma. Hür yaşa, yine de hür yaşa. X, Y, Z kuşağı değil hiçbiri, ben Türk genciyim.
İki sene önceydi. Bir sabah kalktık ve Marmara Denizi'nin üzerini bembeyaz bir tabakanın kapladığını gördük. Adının müsilaj olduğunu insanlarımız sonradan öğrendiler. O zaman da şehrimizde Marmara'yı çevreleyen bütün illerin valilerini, belediye başkanlarını, ilgili bürokratları içeren büyük bir toplantı düzenlenmişti. Denizimizden asla vazgeçmeyeceğimizi, Marmara için var gücümüzle çalışacağımızı o zaman da ifade etmiştik. O zaman da sağ olsunlar Çevre Bakanımız her zaman olduğu gibi Kocaeli'nin ve Marmara'nın yanında olmuştu. Öyle ya, Dilovası'nda kömürcüler O S B'den şikayet eden vatandaşlarımız var dediğimizde Dilovası'ndaki kömürcüler O S B'yi kapatmak benim boynumun borcudur dedi, sözünü verdi, işini takip etti ve onunla birlikte milletvekillerimizin gayretiyle kömürcüler O S B'yi kapattık.
Büyük bir çevre projesine bugün başlıyoruz. Kocaeli'ye müjdeler olsun. Marmara'ya müjdeler olsun. Bakın, Körfez'in ucunda, hemen şu arka tarafta yıllardır birikmiş olan bir çamur var. Sekiz buçuk milyon ton çamur. Bu çamurun içinde ağır metaller var. Bu çamurun içinde azot var, fosfor var, kurşun var. Bunları temizlememiz gerekiyor. TÜBİTAK'la birlikte yıllardır çalışma yapıyoruz. Çalışmalarımız bitti. İstanbul Üniversitesi ile birlikte ilave çalışmalar yaptık. Ve bu çalışmalarla birlikte bu çamurun nasıl alacağımızı da planladık. Sayın Çevre Bakanımıza projeyi götürdük.
Medeniyetimizden gelen marifet iltifata dahildir düsturundan hareketle yara neredeyse oraya koşan, milletinin emrinde, milletinin yanında ve milleti için çalışan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin yakın çalışma arkadaşlarından Sayın Murat Kurum, siz değerli hemşehrilerimizi selamlıyor. Kocaeli'mize, Kocaeli'nin yiğit insanlarına yakışır bir şekilde Sayın Bakanımıza coşkulu alkışlarınızla bir kez daha hoş geldiniz diyoruz.
Bu cennet vatanın taşına, toprağına, havasına, suyuna hayranız. Biz Anadolu'muzun her bir karışına sevdalıyız. Marmara, Marmara Denizimiz bizim en kıymetli, en değerli hazinemiz. İşte dibinde yüzen balıklar, kenarında yaşayan canlılar, üstünde uçan kuşlarıyla korumak en asli vazifemiz. Bunun için ne yaptık biliyor musunuz? Beş yıl önce dedik ki sıfır atık mavi. Sıfır atık mavi seferberliğimizde sadece Marmara Denizimizi değil, ülkemizin üç tarafını çevreleyen mavi vatanımızı, dağlardan damar damar akan nehirlerimizi, akarsularımızı, ülkemizin nazar boncukları olan göllerimizi koruma altına aldık. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Sıfır atık mavi seferberliğiyle yüz seksen bin çöp topladık. Denizlerimizden, akarsularımızdan, kıyılarımızdan ve su kaynaklı o karasal kirliliğin önüne geçtik. Van'da, Mogan'da, Beyşehir'de göllerimizin dip çamı temizliğini yaptık. Göllerimiz artık daha temiz. Orada eskiden olduğu gibi yine balıklarımız var. Tertemiz. Vatandaşlarımız huzur içerisinde geziyor. Hatırlarsınız iki bin yirmi birin baharında Marmara Denizimizde büyük bir müsilaj problemiyle karşılaşmıştık. Başta Marmara Belediyeler Birliğimiz, Kocaeli Büyükşehir Belediye'miz ve TÜBİTAK Başkanlığımız olmak üzere tüm il ilçe merkezlerimizde seferberlik anlayışıyla bilim insanlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte bir seferberlik başlattık. Ve yirmi iki maddede Marmara Denizi'ni koruma ve eylem planı çerçevesinde etkin bir mücadele yaptık. Marmara Denizimizdeki bütün müsilajı temizledik. Hamdolsun iki yıl değerli kardeşlerim, iki yıldır Marmara Denizimizde olumsuz bir durumla da karşılaşmadık. Ve, ve Marmara Denizimizi ve adaları, tüm alanımızı özel çevre koruma bölgesi ilan ettik. Marmara Denizimizi en güzel, en temiz haliyle evlatlarımıza bırakacak çok özel bir çalışma yürütüyoruz. Bugün de İzmit Körfezimiz, Kocaeli'miz, bizim güzel Kocaeli'miz, işte burada dip çamuru temizliğini başlatmak için burada tüm kardeşlerimizle, gençlerimizle bir aradayız. Ve bugün değerli kardeşlerim, Kocaeli'miz için, Kocaeli'nin geleceği için tarihi bir gündür. Marmara'mız için tarihi bir gündür. Bu çalışmayla İzmit Körfezimizin dibinde onlarca yıl birikmiş ve orada balıkların yaşayamadığı, insanlarımızın yanında gezerken etkilendiği sekiz milyon ton çamurdan kurtaracağız. sekiz milyon ton çamuru temizleyeceğiz ve körfezimizin dipten dirilişine vesile olacak bu çalışmayla deniz ekosistemini koruma altına alacağız. Ve böylelikle sadece Kocaeli'miz değil, emin olun tüm Marmara'mız tertemiz hale gelecek.
Biz öyle birileri gibi meydanlarda söyleyip boş vaat verenlerden değiliz. Söylüyorsak eğer yaparız. Biz AK Parti'yiz, AK Parti. Yaparsa kim yapar? AK Parti yapar. Marmara'nın doğusunda başlattığımız bu projeyi sadece İzmit Körfezimizde değil, bütün Marmara çevresinde yapacağız. Ve inşallah yüzyıllar boyunca varlığını sürdüren Körfezimizi, Marmara Denizimizi en güzel, en temiz, en doğal haliyle işte gençlerimize bırakacağız.
Yapılan bu hayırlı hizmeti Ya Rabbi ülkemize, bölgemize, Kocaeli'mize hayırlı ve bereketli eyle. Bu güzel çalışmaya katılan kıymetli devlet büyüklerimizden her kademedeki bütün kardeşlerimize sağlık, sıhhat, afiyet, başarılar ihsan eyle.
<clears throat> Kocaeli Körfezimizdeki çamur temizliğini, dip çamuru temizliğini, doğa ve çevre seferberliğini buradan başlatıyorum. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli Kocaeli hemşehrilerimiz, amacı doğal çevreyi korumak ve sürdürülebilir şehirler ve yerleşmeler oluşturmak olan Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak yerel yönetimlerimize işbirliği içerisinde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımızla birlikte misyonumuza uygun projeler üretmeye devam ediyoruz ve Marmara yeniden diyerek, diriliş dipten başlıyor diyerek Türkiye'nin en büyük çevre projesi hareketi hayırlı ve de uğurlu olsun.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı.
Kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'a, çalışma arkadaşlarına ve siz değerli Kocaeli'lere bir kez daha şükranlar.
Geçiyorum önüne, değil mi?
Pompalarla çekiyoruz. Buraya
Boru altına gidiyoruz. Daha sonra boru altına dünyanın en büyük yapısı bu şekilde e, yapılan tamamıyla kapalı bir sistem. Hiç havayla temas yok, hiçbir şekilde koku yok ve e, en efektif yöntemlerden biri.
Çamuru buraya şimdi çıkaracağız.
Bunu sisteme e, dozajlayarak flokülasyonu gerçekleştiriyoruz.
Buradaki pompalarda.
İstersen evet, bunun doğal hali.
Evet.
Evet. Bunu, bunu e, dredger dediğimiz gemi su ortamında biraz dağıtarak ve altından e, seyrek, tabii ki bu sistem
Çok sen bana anlat. Böyle çökeliyor ve sonrasında sonrasında
bu temiz. Bu da geotekstil tüplerimizi temsil ediyor arkadaşlar.
Marmara'mız için tarihi bir gün. Liderimizin nasıl çevreye sevdalı olduğunu, bizlerin vatandaşımız için, çocuklarımız için, onlara daha iyi bir gelecek sunabilmek için, işte gençlerimize tertemiz bir Marmara'yı kazandırabilmek için bu mücadeleyi yapıyoruz. iki bin yirmi birde MÜSİLAJ'la birlikte başlatmış olduğumuz seferberlik kapsamında gerek Marmara Belediyeler Birliği'mizle, gece gerek Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımızla ortak bir çalışma yürüttük. Ve hep birlikte Marmara hepimizin diyerek Marmara'mızı, Körfez'imizi daha temiz hale getirebilmek için bir mücadele başlattık. Ve bu mücadeleyle değerli arkadaşlar bugün ilk etabını başlattığımız ve yüz yirmi milyon dolarlık yaklaşık maliyeti iki buçuk milyar lirayı bulan Kocaeli Körfezimizdeki yaklaşık sekiz milyon ton dip çamurunu ve bu dip çamuru böyle arkadaşlar.
Süngerimiz nerede?
Düşünün, bunun içinde canlılarımız, balıklarımız yaşamaya gayret ediyor.